Hatay'da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından inşa edilen 11.200 metre uzunluğuyla yeryüzünün 20 metre altından geçen atık su tüneli çalışmaların tamamlanmasıyla Türkiye'nin en büyük atık su tüneli olacak. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, 2026 yılı Nisan ayı itibariyle hizmete açılması planlanan projeyle kentin 50 yıldan fazla süreyle altyapı sorunu yaşamayacağını öngördüklerini söyledi. Depremin büyük bir yıkıma yol açtığı Hatay'da ihya ve inşa süreci sürüyor. Kentte üst yapı inşa edilirken altyapı için harekete geçen Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, kentin altını tünellerle birleştirerek Türkiye'nin en büyük atık su tünelini inşa ediyor. Kentin dört bir yanında atık su hatlarını birleştirecek tünel 11.200 metre uzunluğa sahip olacak ve en derin noktada yeryüzünün 20 metre altına kadar inilecek. Hatay Valisi Mustafa Masatlı, tünelin Samandağ ilçesi sınırlarındaki 8. geçidindeki çalışmaları yerinde inceledi. Asrın felaketinin ardından kentte ihya ve inşa sürecinin hızla devam ettiğini belirten Vali Masatlı şöyle konuştu.
6 Şubat ve devamındaki depremler Hatay'ımızın üst yapısı kadar altyapısında da ciddi tahribatlara sebep oldu. Bugün de güçlü devletimizin, kadim şehrimizin, Hatay'ımızın bir anka kuşu misali küllerinden yeniden doğuşunu göstermek adına böyle bir mega projenin içindeyiz, önündeyiz. Defne ilçemizden başlayan Antakya merkez ve Samandağ ilçelerimizi de içine alan toplamda 11.200 metre uzunluğunda, 4.3 metre çapında ve 180.000 metreküp kapasiteli tesisimiz Samandağ ilçe sınırlarımızdaki bölümünün önündeyiz. Toplamda 10 farklı geçitten oluşuyor. Şu an itibariyle de 8. geçit olarak adlandırdığımız yerdeyiz. Hatay Atık Su Tüneli tamamlandığında ilimizin altyapısına sunacağı katkıları özetle sıralamak gerekirse yaklaşık yerin 20 metre altından geçen tünelimizde doğal eğimle birlikte herhangi bir enerji maliyeti olmadan Antakya ve Defne ilçelerimizin atık suları bir havzada toplanacaktır. Oluşturulacak olan biyolojik arıtma tesisiyle bu sular arıtılacak ve özellikle tarımsal üretimde kullanılacak hale de getirilecektir. Tabii atık su tüneli ve biyolojik arıtma tesisiyle birlikte depremlerin öncesinden beridir süre gelen Asi Nehrimizdeki kirliliğe de çözüm getirilecektir. Asi Nehri'ndeki hiçbir kanalizasyon hattı Asi Nehri'ne akmayacağı için Asi Nehrimiz de tabii ki tertemiz kalacaktır. Bu projelerin tamamlanmasıyla birlikte Hatay'ımızın daha sürdürülebilir, çevreci bir yapıya kavuşması sağlanırken kanalizasyon sorununa da kalıcı bir çözüm bulunmuş olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve başkanlığında Hatay'ımızın malumlarınız üzere her yanı ve yönüyle eskisinden daha planlı, eskisinden daha güzel, eskisinden daha güçlü, eskisinden daha sağlam ve eskisinden daha estetik olarak yeniden ihya, inşa ve imar edildiğini hep beraber görüyoruz. Buna tanıklık ediyoruz. Hatay Atık Su Tüneli yalnızca çevreyi koruyan bir mühendislik yatırımı değildir. Aynı zamanda halk sağlığını, şehir estetiğini ve yaşam kalitesini yükselten stratejik bir projedir aslında. Proje tamamlandığında taşkın ve sel risklerinin de azalmasıyla birlikte altyapı güvenliği artacak, temiz ve sağlıklı bir şehir yaşamı için kalıcı bir temel oluşturacaktır. İnşallah Nisan gibi de bu tünelimizin tamamen bittiğini, hizmete alındığını da hep beraber görmüş olacağız. Şu an itibariyle en az 50 yıldan fazla bu tünelimizin Hatay'ımızın altyapısına hizmet edeceğini buradan özellikle vurgulamak isterim.